Merhaba arkadaşlar. Evet. Kolektifte maalesef ki evli olup boşanmak üzere olan çiftler de var. Bugün onlar için sormak istiyorum. Bu ayrılık olacak mı? Durum nasıl gelişecek demek istiyorum. Beğenen, takip eden ve yorum yapanlar için tüm açılımlarım e, zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alabilirsiniz. Özel açılım isterseniz de D M'den ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz bunlar kolektif açılımlar arkadaşlar. Evet. Evli olup boşanmak üzere olan kişiler için soruyorum. Bu durum nasıl gelişecek diyelim bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, biraz hızlı gidiyor bu durum. Siz de biraz eli kolu bağlı kalmış gibisiniz. Aslında kendiniz bazı şeyleri yani görmemeyi tercih ediyorsunuz herhalde arkadaşlarım. Ee, o da düşünmeyi bırakmış. Ee, diyor ki sevgi bitti yani içimde. Ben farklı bir yola gitmek istiyorum. Aklınızdaki kişi. Ee, bir avukat olabilir. Bir kişiden akıl alıyor. Onun söyleyeceği yolda devam etmeyi istiyor ve bir an evvel bu işi netleştirip bitirmek, somutlaştırmak istiyor arkadaşlarım. Evet, devam edelim. Boşanmak üzere olan çiftler için. Evet arkadaşlar, maalesef sevgisinin size karşı bittiğini, daha çok oyalanmanın, yani kıvırmanın tabiri caizse anlamı kalmadığını ve bu konuda kararlı olduğunu söylüyor maalesef. Peki, buradan almak istiyorum. Evet, biraz tabii tatsız bir durum. Biraz eril dişil olarak konuşturalım. Bakalım aklınızdaki kişi, boşanma arifesinde olduğunuz kişi eril enerji ise bakalım neler söyleyecek başka bize.
Üç tane eril enerji için alıyorum. Boşanmak üzere olduğunuz aklınızdaki kişi eril enerji ise <coughs> bakalım başka neler söyleyecek. Üç tane onun için alalım. Ve aklınızdaki kişi dişil enerji ise, ayrılmak üzere olduğunuz kişi dişil enerji ise bakalım o neler söyleyecek bize. Evet, üç tane de dişil enerji için alalım. Evet arkadaşlar, erili açıyorum. Evet. Vay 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 vay. Eril önce dedi ki ben sana yanlış hiçbir şey yapmadım. Yani e, bir şeyler tükenebilir, böyle olması gerekti diye düşündüm. Fakat e, toparlayabileceğimize, tekrar iyi olabileceğine diyor beni ikna etmelisin. Yani ben bitirme tarafıyım. Bu arada da şunu da söylüyor yalnız, sana diyor bir hediyem var. Eğer beni ikna edebilirsen. Evet. Çünkü diyor ben yanlış yapmadım, doğru gittiğimi düşünüyorum. Eğer beni ikna edebilirsen o zaman seni sevindirecek hediye gibi olacak şekilde belki de bu durumdan vazgeçebilirim diyor aklınızdaki boşanmak üzere olduğunuz kişi eril enerjisi. Bakalım dişil enerji ise ne söylüyor? Bu ilişkide ne kalabiliyorum ne gidebiliyorum. Evet, ayrılmak, boşanmak istiyorum ama yani acaba da demiyor muyum diyorum. Tereddütlerde yapıyorum. Yanlış mı yapıyorum diye ve çünkü diyor seni özlüyorum. Seni düşünüyorum. <clears throat> Neden böyle oldu diyor. Nerede hata yaptık diye. Yani aslında böyle yani içinden üzülüyor. Tamam, boşanma yoluna girmiş ama aklınızdaki kişi dişil enerjisi üzülüyor. Evet diyor, ben güçlü bir kadınım. Ee, sana da ihtiyacım yok. Fakat böyle olmasaydı keşke, çünkü seni hayatımda istiyordum diyor. Peki arkadaşlar, bir tane de Rumi'den almak istiyorum ben. Bakalım sonuç ne olacak? Rumi bize ne söyleyecek bu durumla alakalı?
Bu boşanma durumuyla alakalı Rumi bize ne söyleyecek? Bir tane Rumi'den almak istiyorum. Evet. Kadehlerin içi olanı çıktı. Zevkler ve hoş şeyler ruh için, ruh içindir. Tüm renkler benimdir. Yani e, evet e, mutlu, mutsuz günleriniz olmuş. Ama e, yani eğer bu biterse de hayatta her şey bitecek değil. Gene hayatınıza renk gelebilir, gene mutlu olabilirsiniz diyor e, ve e, size bir müjdeli haberde gelebileceğini söylüyor. E, ufak ufak belki aklınızdaki kişiyi ikna et beni diyor ya, ikna <laughs> ederseniz erilse, dişilse de evet ne kalabiliyorum ne gidebiliyorum dedi. O da bir yerde ikna edilmeyi bekliyor gibi toparlama durumu olabilir dedi Rumi de bize. Hakkınızda hayırlısı olsun. Tabii ki sormaya devam edeceğiz.